Bugün size üniversitemi sevmemi sağlayan diğer güzel bir özellik olan Sabancı Gösteri Merkezi, yani kısaca S G M'den bahsedeceğim. S G M Anadolu yakasının en büyük sanat merkezi ve konferans salonu. S G M'de akademik yıl boyunca her ay çeşitli tiyatrolar ve gösteriler yapılmakta. Ee, en az iki tiyatro ve üç konserden oluşan S G M'nin dopdolu programı biz öğrencilere çok uygun fiyata, e, biletlerle sağlanmakta. Buna ek olarak Sabancı Gösteri Merkezi'ne yıl boyunca hem ulusal hem de uluslararası sa-, e, gösteri grupları gelmekte ve aynı zamanda kendi üniversite öğrencilerimizin etkinlikleri yine Sabancı Gösteri Merkezi'nde sergilenebilmekte. Ayrıca bunlara katılmak da ücretsiz. Sabancı Gösteri Merkezi sayesinde yıl boyunca sanatsal etkinliklerden kopmamış oluyorum ve tüm kültürel faaliyetlerden yararlanabiliyorum. Kampüsü keşfetmek için seni de Sabancı Üniversitesi'ne bekliyoruz.